Efendim merhabalar. Ne Var Ne Yok YouTube kanalına hoş geldiniz. Haluk Özdil hocamızı çok soruyorsunuz. Hocamız bizimle beraber. Hocam hoş geldiniz.
Merhaba sevgili Türker. Evet, ben de seni de tabii izleyicilerimizi de özledik. Her şeyi her taraftan takip ediyorlar ama burada seninle başka bir keyifli oluyor.
Eyvallah hocam. Teşekkür ederim valla. Sağ olun. Dünya hocam Donald Trump ve Zelenski arasındaki kavgayı konuşuyor.
Evet.
Dünya diplomasi tarihinde bir ilk yaşandı adeta. Hiç böyle bir şey görmemiştik daha önce hiçbirimiz herhalde. Hem Trump cephesinden hem Zelenski cephesinden olaylara ayrı ayrı cephelerden bakalım hocam. Nasıl yorumlarsınız?
Valla yorumlayacağım da önce bir şu ülkeye bir eleştiri yapayım. Önce kendi ülkemize. Yani kendi ülkemizde bir ana akıma. Ana akıma ben bir eleştiri yapayım. Şimdi bir süre önce Biden gelecek, dertler bitecek denen bir muhalefet grubu vardı. Biden gelince bayram ettiler. Ben de dedim ki seçimler hayırlı olsun, yeni başbakanımız Biden diye tweet atmıştım, hatırlıyorum. Yani ondan sonra bir zaman değişti. Bu sefer de çok garip biçimde Trumpçılar ortaya çıktı. Trump güzellemesiyle gelecek dertler bitecek, barış gelecek. Her ikisi de geldiğinde maalesef dünya daha da beter batağa saplandı. Bu ülkede ya birileri anlamıyor ya da anlamak istemiyor. Anladığım kadarıyla anlamak istemiyor. Hani kötü de düşünmeyeyim diyorum ama birileri bir yerlerden fonlanıyor anladığım kadarıyla. Bu kadar propaganda olmaz. Biz Afrika ülkesi değiliz ya. Biz Afrika
Yani Trump propagandası var diyorsun, doğru mu hocam?
propagandasının iyice şeyini çıkardılar. Şey diye nokta nokta diyorum, artık tadı kaçtı bu işin yani. Gerçekten tadı kaçtı. Yeter. Bu ülkede bu kadar çok Amerikan güzellemesi yapmaya kimsenin hakkı yok. Siz medyada çıkıyorsunuz, toplumu yönlendiriyorsunuz. Bilerek mi yapıyorsunuz ya böyle şeyleri? Şimdi başlayalım. Trump bir kere kişilik olarak baktığımızda, geçmişine baktığımızda insana değer vermeyen, insana hamam böceği gibi gören, bak orta gelir ve alt gelir grubunu insan yerine koymayan, daha doğrusu kendisini Firavun sınıfına sokan bir ruh hastası. Ve daha önce ben defalarca söyledim, bunun bağlı olduğu evangelist bir tarikat var. Ve o tarikatta bir kadın var. O kadını biliyorsun, çok tehlikeli bir kadın ve o kadını İnanç Bakanlığı'na getirdi. Bu kadın buna seçilmiş İsa olduğunu, İsa'nın vücut bulmuş hali olduğunu anlattı ve kendi itiraflarıyla söyledi ve şu anda da Trump'ın en saygı duyduğu kişi. Trump herkese saygı duymaz. Bu kadını İnanç Bakanlığı'na getirdi. Ne yazık ki böyle bir ruh hastası şu anda dünyaya olan davranışını herhalde izliyoruz hep birlikte. Bak ne olursa olsun ben Zelenski'yi zerre kadar tutmadım. Hiç önemsemediğim bir insan. Hatta bu savaşların sebebi, kışkırtıcısı İngiltere'nin de kuklası. Bunu her zaman söyledim.
Yani Zelenski'nin bir önemi yok o davranışında, o toplantı sırasında. Ama orada Ukrayna halkı aşağılandı. Bakın milyonlarca kayıp verdi Ukrayna bu savaşta. İnsanlar öldü, Ruslardan da öldü ve orada Ukrayna halkını aşağılayan bir Trump ve işte yardımcısını gördük. Daha da önemlisi şu. Adam senin karşına bir devlet başkanı devletini temsilen geliyor. Öyle ya da böyle. Hiç olmazsa biraz daha ne diyeyim insani bir dil kullan. Hayır, sanki bir patron işte işçisini almış, işçiye de öyle davranamazsın da insan olmadığı için öyle diyelim. Hani senden işten atarım, bak senin işine son veririm anlamında azarladığı bir devlet başkanı karşısında duruyor. Evet, şey
Yani Batı'nın makyajı bir kere daha mı döküldü hocam? Yani bizler, sizler zaten döküldüğünü söylüyorduk ama insanlar inanmıyordu herhalde.
evet.
Bu son olay çok çıplak bir gösteri oldu değil mi?
Ya sevgili Türker, Amerika bir virüs devleti haline dönüştü. Bak burada ben hep konuştuğum için birileri diyor Amerika, bak Amerika halkıyla sıkıntım yok, derdim yok. Amerika'yı yöneten bu elit grup dediğimiz aslında elit melit değil, şeytani yapı. Yani iyi polis kötü polisi oynar. İşte Biden bazen iyi polis olur, sonra Trump iyi polis olur. Hatta Elon Musk, Bill Gates arasında bile biri kötü polisli, biri iyi polisli. İyi polis Elon Musk'tı. Elon Musk'ın ne olduğunu gördük mü şimdi? Adam utanmasa çok yaşa Hitler diye bağıracak. Faşistin teki oldu çıktı.
Evet.
Trump için de zaten söylenecek söz yok. 1990'da Playboy'a, ya bir dönün geçmişine bakın diyeceğim de bu ülkede kimsenin bir şeye baktığı yok. Hadi buradan söyleyelim. Playboy denen erotik bir dergi vardı. Yani bugünkü porno sitelerinin işini gören bir dergi açıkçası bu. Çok da ünlü dünya çapında. Ve bu Playboy'a çıkmış, orada abuk sabuk bir röportaj vermiş. Daha o zaman ne olduğu belli. Ahlaki derecesi sıfır, ahlak konusunda sıfır. Yani insani değerleri olmayan bir adam. Şimdi bu adam hasbelkader Amerika'nın başına geldi. Neden? Gerici Amerikalılar, muhafazakar diyoruz da aslında faşist eğilimli Amerikalılarla aldığı oylarla, ki bunlar Güney'i temsil eden eskinin toprak ağalarının torunları, intikam duyguları var. Bunlar Kuzeylilerden nefret ediyor. Dolayısıyla Trump'a oy verdiler. Kamyon şoförleri var, katiller var, serseriler var. Hepsi Trump'a döndü. Trump'a oy verdiler. Trump bunlarla geldi. Aslında burada tabii ki Biden hükümetinin ve daha önceki Obama'nın yapmış olduğu ayrımcı tutumlar, orada da sınıf farklılıkları ve hep alt sınıfın ezilmesi Amerika'yı bu duruma getirdi. Şimdi Trump Amerika'yı mı kurtaracak? O fakirleri mi kurtaracak? Adam fakirlerden nefret ediyor. Neyi kurtaracak? Dünyayı niye kurtarsın? Adam diyor ki ben geldiği gün bir konuşma yaptı Türker. Dedi ki Amerika'yı eski günlerine çevireceğim. Amerika'nın eski günleri ne zaman? İşte 1945'ten Vietnam'da rezil olduğu zamana kadar bir dönem var. Hani insanları yutturdular yenilmez güç diye. Evet, o zaman silah üstünlüğü falan vardı. O günlere döndüreceğim dedi. Ve bunu yapmak için de sadece Amerika'yı düşüneceğim dedi. Şimdi bu durumda sen karşı...
First Amerika diyor. Her zaman Amerika first. Yani önce Amerika diyor.
İşte olay zaten sıkıntı buradan çıkıyor. Bak mesela biz de devlet dili ne diyor? Kazan kazana gideriz diyor. Afrika'ya gittiğimizde Asya değil mi? Kazan kazan diye Türk devletin kullandığı bir dil var. Bu adam hayır önce ben diyor. Şimdi bak önce ben, benim ülkem, ben dediğin zaman diğer ülkeleri bir köle durumuna, koloni durumuna düşürürsün. Zihniyetin o. Ben bunları ezerek, tehdit ederek, her türlü şiddeti kullanarak istediğimi elde ederim. Açık açık insanların yüzüne söyledi. Bir de ne dedi? Unutmayalım. Şeytan ayrıntıda gizlidir. Dedi ki ben o kurşundan dedi Allah'ın hani korumasıyla kurtuldum. Doğru. Allah kurtardı onu hani saniyeler içinde. Ama bir de şunu dedi. Allah beni dedi Amerika'nın başına geçmek için kurtardı. Yani kendisine bir İsa sözü verdi zaten konuşmasında. Yani mübarek bir adam havasında konuştu. Algılanamadı. Bu ülkede algılama sorunumuz var. Ana akımdan söz ediyorum. Kimse kusura bakmasın. Dün 3 tane kanalı...
Hocam sen ana akıma bayağı kızgınsın. Dün gece bir takım televizyon programları izledin herhalde.
Çok... Türker bak dün 3 tane büyük kanalı açtım. Birinde bizim sevgili Murat Akan vardı. Aman Allah'ım ya. Ya aman Allah'ım bu kadar olur mu ya? Trump'a toz kondurulmuyor. Hadi oradan Amerika menşeli olana baktık. Bir tane büyük kanal var ya bize. O da öyle. Ya bu ne oluyor arkadaş? Birileri düğmeye mi bastı?
Bunlar yorumcuları bağlar. Kanalların politikaları değil ama yorumcular üzerinde diyorsun ki Trump korunuyor diyorsun hocam.
Hani operatörler de öyle Türker maalesef. Yani şimdi bak valla isteyen darılsın, isteyen tavır koysun, zaten sen beni tanıyorsun. Yani artık bu saatten sonra susmam falan yok. Ben eskiden susuyordum medyada çalışırken, bilmem ne hani işimiz mişimiz diyordum da şimdi susmam. Ya bak benim en zoruma giden şu, biz Amerika'nın kölesi değiliz. Bunu bir kere anlaması lazım insanların. Ve Amerika aslında Trump oraya geldiği günden beri dünya karıştı. Ya altın uçuyor. Altın hani şimdi düştü diyoruz ya, düşme sebebini ne söyleyeyim? Bakın şu anda altında bir geçici düşüş yaşanacak, tamam mı? Aslında olayın özü de şu. Rusya ile Rusya ile Amerika'nın şu anki geçici işbirliği ki birazdan Rusya'ya geleceğim, bak korkunç bir plan dönüyor. Yani bu ikisinde de bir güven oluştu, hafif borsaya kayma ve altında düşme var. Ama şuna garanti veriyorum. Yarın öbürsü gün Çin'le takışması başladığı günden itibaren ki çok daha korkunç olacak, Ukrayna Savaşı'na benzemeyecek. İşte o zaman ne altını tutabilecekler ne de başka bir şeyi. Neden altına getirdim? Türkiye Cumhuriyeti dünyada en çok son 3 ayda altın alan 3. ülke. Bak sıramızı hiç kaybetmedik. Çin arkaya düştü. Bir iki devlet daha var. Onlar arkaya düştü. Biz 3. sıramızı koruduk. Neden? Neden Türkiye altın alıyor? Bir savaş tehlikesini sezdiği için, yani devlet aklı bunu biliyor. Ama maalesef bu ülkede bilmeyen sözde aydınlar çok. Ama dediğim gibi bunların bir kısmının fonlandığını zaten biliyoruz. Fonlanıyorlar. Şimdi gelelim asıl olaya. Beni en çok tedirgin eden şu Türker. Ve bu plan ne yazık ki hayata geçecek ve bunu ben Türkiye Cumhuriyeti'nde ilk ortaya atan olacağım. O da şu. Putin'le bir anlaşma yapıldı mı? Yapıldı. Evet, hani savaş konusunda, ama asıl anlaşma ne biliyor musunuz? Avrupa'yı Putin'e teslim etti. Bak Putin canavarlaşacak. Putin canavarlaşacak. Şu an Finlandiya, İsveç, Danimarka'da yöneticilerin gözüne uyku girmiyordur Norveç'in falan. Çok net konuşuyorum Polonya'nın. Neden biliyor musun? Resmen Trump'ın eliyle Putin'in kucağına atılan bir Avrupa görüyoruz. Avrupa'nın ne kadar zayıf olduğunu, Avrupa'nın aslında bizde şişirildiği gibi o entelektüeller var ya Avrupa hayranları, ne halde olduğunu herhalde bu son toplantıda gördünüz. Türkiye'nin kucağına da düştüler. Peki ne yaptı Türk devleti? Dışişleri Bakanımızı gönderdi. Cumhurbaşkanı gitmedi. Buradan da bir şey algılanmıyor. Yani buradaki Türk devlet aklı şunu dedi. Biz bu konuda sizinle hemfikir değiliz Zelenski konusunda. Ve doğrudur. Doğrudur. Çünkü yeni bir dünya düzeni geliyor diye Türker, senin programında yıllarca anlattık. Türkiye yeni dünya düzeninde yerini alacak dediğimizde gülüyorlardı. Ne oldu şimdi? Evet, Türkiye yeni dünya düzeninde yerini aldı. Ama bu yeni dünya düzeni Amerika'nın yanı değil. Bak, Türk devlet aklı bunu açıkça gelip açıklayacak hali yok. Okuyun artık bunu. Yani
Fransız dergisi Le Point ve İngiliz The Economist Recep Tayyip Erdoğan Sayın Cumhurbaşkanı'nı kapaklarına taşıdılar hocam. Orada iki dergide yeni bir dünya düzeninden bahsetti hakikaten de. Aslında Türkiye'nin hani ne kadar bir oyun kurucu hale geldiğini mi görüyoruz buradan hocam?
Türkiye tabii ki yani biz bunu senin programında ne zamandan beri söylüyoruz? 2020'den beri. 2020'den beri söyledikçe birileri kahkaha atıyordu göbeğini kaşıyarak. Bunların arasında diplomatlar da vardı, ünlü proflar da vardı. Ne oldu? Ne oldu? Geldik mi bizim dediğimize geldiler. Senin programların bu konuda çok önemli belgedir Türker. Çıkartır adama da koyarız önlerine. Yani Türkiye'nin gideceği noktayı biz biliyorduk. Ve Türkiye'nin bundan sonra gideceği noktayı da biliyorum. Yani şöyle söyleyeyim sana Türker, çok net olarak. Türkiye bir kere doğudan yükselen gücün yanında yerini aldı. Herkes bunu bir kere bilsin. İngiltere bunu bildiği için Türkiye'nin pozisyonunu bak yıllardır öyle ya da böyle, tamam mı? Türkiye ile en çok dış ticaretini yapan, en çok alımı Türkiye'den yapan kasıtlı olarak İngiltere'dir. Çünkü İngiltere'de yeni dünya düzeninin oradan yükseldiğini görüyor. Trump şu an sadece bir çırpınış içinde aslında geriye giden, çöken Amerika Birleşik Devletleri'ni toplamaya çalışıyor. Peki Avrupa var mı? Avrupa bitti çoktan. Bakın CIA'nin 2013 raporunu biliyorsun. Senin programda gene konuştuk. Rapor, CIA'nin raporu. 2030'da Avrupa'nın dünya çapındaki gücü yarı yarıya azalacak diyor ki işte son toplantıda gördük. Bir Putin'in karşısında titreyen, korkan, korkan ve işgal edilmek korkusuyla yaşayan bir Avrupa gördük. Yani bu kadar basit.
Peki Zelenski hocam, Zelenski cephesinde mesela Zelenski aynı zamanda Trump'a da cevap verebildi. Onun karşısında durabildi. Bu işin kazananı aslında reel politikte Zelenski olur mu bilmiyorum ama görünürde Zelenski mi?
Ya şimdi şöyle, real politikte bu işin kaybedeni Zelenski. Duygusal anlamda kazananı hani halkların ya da işte kadınların gözünde Zelenski.
Evet.
Yani ne oldu?
Zelenski.
Acıma duygusunu körükleyen zavallı, işte ezik, hani dikleniyor
Ya belki Zelenski puan kazanmış olabilir insanların gözünde.
duygusal anlamda. Ama devletler açısından zerre kadar önemi yok.
Evet.
Çünkü bir araba fırça yedin ve diyemedin ki kalktın biz kendi savaşımızı veririz, özgürlük savaşımızı dururuz diyemedin. Çünkü gücün yok, askeri gücün yok. Ne çıktı ortaya Türker? Yıllardır eleştirdikleri, hani bu ülkenin içindeki varlıklardan söz edeyim, yaratıklardan, askeri gücün ne olduğunu şimdi herkes anlamıştır herhalde. O SİHA'ların, İHA'ların, SİDA'ların niye yapıldığını, lazer silahlarının yeni savaş konseptinde niye yapıldığını anlamış varlığı, anladıklarını da çok düşünmüyorum. Gene düşmanca politikalarına devam ederler. Yani anlayacağın bu iş artık masaya yumruğu vuran devletlerin. Aslında Le Point dergisi biliyorsun hani 4 tane lideri koydu ya.
Evet.
Hani aralarında işte Çin, Rusya, Türkiye.
Putin, Trump ve Sayın Erdoğan'ı koydu.
Ha, dörtlü değil mi? Üç mü oldu? Yok.
Yok, yok, yok.
Bir, iki, üç.
4 lider hocam koydu.
Tamam, dört tane. Şimdi bu dört lideri bilerek koydu. Okuyorlar adamlar ne olacağını. Yani burada Türkiye'yi övgü falan yok. Aslında otokrat liderlerin dönemi geldi diyor. Yani otokrat liderlerin ve otokrasilerin. Ama şimdi en öne Trump'ı koyarak aslında dün Putin gülerek ve Lavrov, bak çok önemlisin. Lavrov gülerek bir açıklama yaptı. Ya dedi çok enteresan adam dedi Trump için. Resmen Trump'ı kendisine köle etmiş. Bak ciddi söylüyorum. Çok ilginç bir duruma geldi Amerika. Yani Putin bu savaşı çok net kazandı. Avrupa'ya karşı da kazandı. Çok ilginç. Amerika hani bu savaşı destekliyordu. Biden biz senin yanındayız, sana uzun menzilli füzeler vereceğiz diyen Amerika kaybetti Putin'in karşısında. Ve Putin bak çok tehlikeli bir kişi. Trump'a falan benzemez. Putin dünya ekonomi politiki açısından reel hani politika açısından kat kat üstü şeyden Trump'tan. Çünkü eski KGB ajanı bütün ülkeleri biliyor.
Devlet politikasında hepsini cebine katlar.
Bak, çok tehlikeli bir duruma geldi. Ben şu anda mesela Putin'den çekiniyorum. Yani bak Putin'in şu anda saldıramayacağı tek ülke bu bölgede ve Avrupa'da Türkiye. Tamam mı? Putin bunu biliyor. Ama intikam duyguları bir kenarda duracak Putin'in. Suriye'den dolayı, şeyden dolayı çünkü bayağı bir hasar verdik, tamam mı? Şimdi ama Avrupa çok çaresiz kaldı. Yarın öbürsü gün Putin bir gerekçeyle Polonya'ya girerse ne olacak? NATO'da almak üzere. Dün Elon Musk evet I agree dedi, ben anlıyorum dedi. Hani bir paylaşım yapılmış.
Katılıyorum. NATO ve Birleşmiş Milletler'den çıkmanın zamanı geldi şeklinde bir tweet'e katılıyorum. I agree şeklinde bir cevap verdi.
O bilerek yapıldı. O tweet bilerek atıldı. Hani herkes sanıyor ki hani Elon Musk kafadan kontak oldu. Hayır yok. O planlı programlı bir şey. NATO'dan ayrılmayı isteyen, kendi öz savunmasına dönmek isteyen bir Amerika var. Bunun sebebi şu. Ben yıllardır söylediğim gibi Çin çok ciddi ve büyük adımlarla geliyor ve Asya Pasifik'te Amerika Birleşik Devletleri Çin'le savaşamayacağını biliyor. Bak biliyor diyorum. Kaybeder. Kaybedeceğini çok net biliyor. Bu yüzden tek yapması gereken kendi kabuğuna çekilip tekrar yeni baştan ittifaklar güçlü devletlerle kurup Çin'e yüklenmek. Aslında şu an Avrupa'daki sorunları bitireyim. Suriye'de de Türkiye'ye bir kazık atayım'a gidecek. Bak o Suriye konusunu birazdan anlatırım. O YPG konusunda çok ciddi sorunlar yaşatacaklar bize.
Onu bir başka program anlatalım hocam.
Yani bunda bir not dursun ama çok ciddi sorunlar yaşatacak çünkü başka şeyler oluyor İsrail garantisinde, neyse. Şimdi Her ne kadar Putin aptal değil, Putin tutup da Çin'e karşı Amerika ile savaşmaz. Ama Putin ne yapar biliyor musun? Ha, Türkiye'nin uyguladığı gibi ben tarafsızım deyip kendini geriye çekerse, hani Çin'in önemli bir ayağını da kopartmış olur. Ayrıca da Avrupa'da Rusya'yı düşünmeyecek bir Amerika var. Bu sefer bütün gücü...
Peki şimdi mesela Ukrayna bu saatten sonra Amerika olmadan hareket etmesi çok zor. Ne olacak hocam? Yani öngörün ne? Yeniden Zelenski Beyaz Saray'a gidecek mi? Hani Trump dedi ya, barış için hazır olduğunda tekrar buraya gelebilir diye. Tekrar gidecek mi? Yoksa Avrupa üzerinden mi bu sağlanacak? Bir sulh olacak mı? Öngörün ne hocam?
Çok net olarak şunu söyleyeyim. Amerika'ya bir daha gider mi? Giderse artık ne derler? Çok aciz durumda olur. Tamam mı? Yani oraya gidebileceğini düşünmüyorum. Bu barış görüşmesi olacaktır. Bunun net sinyalleri Türkiye'den verildi. Sayın Cumhurbaşkanı dedi barışın hani kaybedeni olmaz deyip şemsiye tutulurken o şemsiye laf için tutulmadı. Oradan bir mesaj Amerika'ya da gitti. Yani dolayısıyla Rusya'ya da gitti. Zaten Lavrov'la dün ve bugün görüşmeler yapılmış. Yani Rusya ile Türkiye görüşüyor o konuda. Büyük olasılıkla İstanbul ya da Ankara'da bilemiyorum. Bir yerde bu barış görüşmesi olacak gibi. Yani
Yani Türkiye bu işe hamilik edecek diyorsun hocam.
bu işi Türkiye çözecek gibi görünüyor. Zaten ikide bir bugün gene mesela Ukrayna basınında Türkiye ile o fotoğraf yayınlanmış. Türkiye ile ilgili bir masa kurulmuş. Hani barış masası Türkiye var falan. Yani anladığım kadarıyla Türkiye bu işe aracılık etsin deniyor. Artık bu saatten sonra Ukrayna halkı ve tabii ki Zelenski'yi saymıyorum. O bir kukla geldi, kukla gidecek zaten de. Yani o bir kullanak modeliydi. Zelenski'nin elle tutulur tarafı yok zaten. O yüzden Ukrayna için yeni bir yol haritası galiba Türkiye'de çizilecek. Zaten çok sık görüşme başladı. Bir Rusya ile daha önce görüşülmüyordu bu kadar. Ama şimdi bayağı sık bir görüşme başladı. Ama dediğim gibi işin diğer tarafı Asya Pasifik çok ciddi bir tehlike Amerika Birleşik Devletleri için. Pentagon'un en korktuğu ülke Rusya değil, Çin. Bir kere çok net konuşuyorum bunu ve Çin gerçek anlamda çok büyük bir tehdit oluşturuyor. Çünkü sadece Çin tek başına değil ki. Bak geçtiğimiz ay 2-3 tane ziyaret yapıldı değil mi? En üst düzeyden Cumhurbaşkanı. Nereye yaptı? Nereye gitti? Sen biliyorsun Endonezya, diğeri neydi? Neyse.
Pakistan'a gitti, Malezya'ya gitti.
Ha, Malezya, Pakistan, Endonezya. Ya bu ülkelerin en düşük nüfusu 350 milyon, 400 milyon. Bak 3 tane ülke bütün Avrupa'ya <laughs> katlamalı gidiyor.
Bir de Hindistan'la Çin'i koy, dünyanın 3'te 2 ağırlığı orada. Bu iş şaka değil. Avrupa'nın örümceklenmiş sömürü düzeni bitti. Bak çok net konuşuyorum bunu. Bitti. Afrika'dan kovuluyor, her yerden kovuluyorlar. Tepki çok fazla ve güçleri yetmiyor. Eskiden donanma gönderiyordu, uçak gönderiyordu. Devir de değişti, dönem de değişti. Ve Amerika tek kaldı.
Batı'nın herhalde anlatabileceği herhalde çok bir şey kalmadı hocam. Peki yani evet, Batı'nın anlatamadığı bir şey kalmadı diyoruz ama işte Donald Trump'ın hareketlerini nasıl yorumluyorsun? Bundan sonra mesela herhangi bir lider Amerika'ya gittiğinde bir tereddütle gidecek ya da Amerika ile iş yapan devletler ya da Amerika ile iş yapan örgütler hepsi herhalde bir ılık ılık derler ya, hani Türkçe'de kaba tabir vardır. Öyle olmuştur herhalde. Yani hani çünkü Trump ne yapacağı belli olmayan, saçma sapan hareketler yapabilme potansiyeline sahip biri.
Şimdi
Hani bunu America First diyerek şey yapmaya, yumuşatmaya çalışıyor ama şu an herhalde kimse Amerika'ya ve Trump'a güvenemez hocam.
ya bir kere şunu söyleyeyim. Devletin adamına göre davranan bir Trump var. Onu söyleyeyim. Yani şimdi orada karşısında ezik bir devlet vardı. Zavallı bir devlet vardı açıkçası.
Gerçi Netanyahu da sandalyesini çekti.
Yani
Doğru söylüyorsun.
onun zaten yalakası ama hadi Netanyahu'yu da burada argüman olarak kullanıyor. Onu Türkiye'ye karşı kullanma pozisyonu olduğu için orada duruyor da o da onun gücünün yetmeyeceğini bildiği için mesela Türkiye'ye yalakalık yapan bir Trump görüyoruz. Ne diyor? Ordusu çok güçlü. Bunu daha önce de söylemişti. Niye ihtiyacı var? Ama Türkiye, bak dikkat edin, son dönemde Türkiye ona hiç karşılık vermedi ve ondan biraz uzak duruyor. Fark edersen Trump'la görüşme niyeti yok, gitme niyeti olmayan bir Türkiye görüyoruz. Neden? Çünkü güvenilmez bir kişilik olduğu ortaya çıktı. Şimdi oraya giden her devlet başkanı öyle davranamaz. Davranırsa hani kimse tutup Zelenski gibi dert anlatmaz. Unutmayalım. Kes sesini deyip kalkacak devlet başkanları var ki kalkar giderler yani. Bu kadar basit.
Doğru.
Ya o yüzden Trump ne yapacağını, ne edeceğini adamına göre davranıyor. Ezik insanı ezmeye daha da meraklı bir adam. Dediğim gibi ruh hastası bir kişilikten söz ediyoruz. Ama şu var. Şimdi bak Türker, bir güç kaybeden, kaybettiği gücü toplamaya çalışan bir Amerika görüyoruz. Amerika Trump'la güç toplayamaz. Bunu Pentagon'da şey de biliyor. Amerika bölünmeye aday. Kuzey-güney çatışması gittikçe, yani biz burada konuşuyoruz Amerika tek parça gibi, Amerika'nın içinde kıyamet kopuyor. Yani şu anda demokratların olduğu bölgelerde yürüyüşler, şeyler, mahkemeler açılmış durumda. O işten atılanlar bir kısmı geri döndü. Yani Amerika'da bir karmaşa yaşanıyor. Ve ben şöyle bir şey söyleyeyim. Eğer Trump bu şekilde devam ederse Amerika içinde Dünya için bir şey zaten onu ayrı bir yerde tutalım. Büyük ihtimal yeni bir suikast ya da bir iç savaş gibi bir şey yaşanabilir. Çünkü unutmayalım, bir kara leke var Amerika'nın üzerinde. Ben bunu Sezar'a çok benzetiyorum. Amerika Birleşik Devletleri'nde kongre baskını Amerika'nın demokrasiye olan, hani dünyada Amerika'da demokrasi var sözünü çöp etti. Tamam mı? Yani orada demek ki serseri bir grup rahatlıkla orayı basıp oradaki insanları öldürebiliyor imajı yerleşti. Amerika'da yerle bir olan bir demokrasi anlayışı var dünya açısından. Ve dolayısıyla Sezar'da da aynı şey vardı. Sezar bir güç şeyiyle geldi. Hani sen de mi Brutus diye biz acıyoruz ama Sezar ölmeyi çoktan hak etmişti. Çok ilginç biçimde Trump'la benzerliği çok. Onda da bir parlamento baskını vardı. Kendi adamları düzenlemişti. Sezar'la Trump benzerliği çok fazla. O yüzden biraz tarihi okumak lazım. Yani bir gün en yakınından, en yakındaki kim? Elon Musk mı olur? Başka biri mi olur? Hani bildiğimiz anlamda sırtından bıçaklanma olmasa bile çok büyük bir darbe yiyebilir. Çünkü geçmişi rezilliklerle ve bir takım henüz piyasaya sürülmeyen eminim bir takım görüntülerin olduğundan eminim. Bir takım belgelerin olduğundan eminim ki bir tanesini bir eski Rus ajanı ortaya attı. Trump Rus ajanıdır dedi. Rusya'ya çok çalıştı. Biz de onun emlaklarını sattık dedi. Bu çok ciddi bir iddia. Şu an Amerika çalkalanıyor. Türkiye tabii iplemediği için böyle şey. Hani Türkiye'de şu an hiç kimse takmıyor ama bu iddia çok ciddi bir iddia. Ha, çıkar mı çıkmaz mı? Kanıtlanır mı? Zor bir. Şimdi iftira diyorlar ama konuşan kişi de eski KGB ajanı, üst düzey yetkilisi. Öyle kolay değil yani bu işleri ortaya atmak. Putin'deki rahatlığa bakıyorsun. Lavrov dün gülerek ya işte çok tuttum can düşmanı Amerika'nın başkanına söylediği Lavrov bak çok önemli. Putin'den de önemli. Çok akıllı, zeki bir insan. Yani dünya çapında diplomatta örnek gösterilecek bir insan. Aşırı zeka ve adam gülerek, aşağılayarak Trump hakkında konuştu. Bak Rusya ile Çin'in arasındaki sorun hiçbir zaman bitmedi. Biz oraya ters bakıyoruz aslında. Yani son dönem Amerika Birleşik Devletleri'nin bu Ukrayna üzerinden geliştirdiği hani Rus düşmanlığı Rusya'yı Çin'e, Çin'i de Rusya'ya itti. Yani Çin şöyle dedi. Ben dedi Rusya orada yenilirse Amerika bana dönecek. Ben en iyisi Rusya'yı güçlendireyim dedi. Ya bunu böyle okumak lazım, tamam mı? Ne yaptı?
Hocam
Bütün parasını yağdırdı. Ve dolayısıyla orada Putin'i güçlü tuttu. Putin 3 yıl içinde çökecek dedikleri Putin ekonomik ve güç açısından, asker açıdan 10 kat daha güçlenerek bugüne geldi. Olay bu.
daha da Hocam çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.
Zaman yetmiyor biliyorsun. <laughs> Konuştum.
Evet. Devamını canlı yayında yaparız inşallah.
Değil mi? Türker'im bak bugün son bir şey, onu da yayında kullanırsan sevinirim.
Tabii.
İngiliz bir kahin var. Kimse bilmiyor bunu. Ben de bilmiyordum. Yeni öğrendim. 2 yıl önce öğrendim. Onu araştırıyorum. Mother Bishop diye bir kadın. Hiç duymadık adını. Yani bugün bütün o ünlü kahinleri duyduk. Baba Vanga'ya kadar, Nostradamus'a kadar. Bunu İngiliz devleti baskılıyordu. Bu kadının korkunç bir kehaneti var. Yani bugüne kadar yaptığı kehanetlere baktım. Cep telefonundan, denizde yüzen gemilerden, uçaklara kadar hepsini bilen bir kadın 1500'lü yıllarda yaşamış. Cadı diye yakılmamış. Bak cadı olduğu bilindiği halde yakılmamış. Türklerle ilgili korkunç bir kehaneti var. Korkunç değil. Bilemiyorum. Ama İngiltere için çok garip bir iddiası var.
Nedir?
Bir Türk yönetecek diyor orayı. 700 yıl sonra tam bu tarihe geliyor. Bilemiyorum kim yönetecek. Yani ortadan çatırlayacak Avrupa'dan söz ediyor. Baba Vanga da 2025'i işaret etmişti. Ortadan ikiye bölünecek denmişti. Bak bunlar hafife alınır şeyler değil. Hepsi gerçek olmaya başladı. Ama bu kadın hepsinden önemli.
Peki hocam. Çok teşekkür ediyorum.
Daha sonra eyvallah.
Çok sağ olun hocam. Haluk Özdil hocamız bizlerle beraberdi efendim. Ne Var Ne Yok YouTube kanalında sizlerle beraberiz. Videonun altına yorumlarınızı bekliyoruz. Beğenmeyi unutmayın. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.